ellinci Süper Kupa maçı unutulmaz bir geri dönüşe sahne oldu. Tottenham karşısında seksen beşinci dakikaya iki farkla geride giren Paris Saint-Germain, Şampiyonlar Ligi kupasının ardından Süper Kupayı da tarihinde ilk kez müzesine götürdü. İtalya'da oynanan maça Tottenham etkili başladı. Paris'in isabetli şut çekemeden tamamladığı ilk yarıyı İngiliz temsilcisi kırk birinci dakikada Van de Ven'in attığı golle önde bitirdi. İkinci devreye de etkili giren Tottenham bir diğer stoperi Romero'nun golüyle farkı ikiye yükseltti. Luis Enrique yaptığı hamlelerle senaryoyu değiştirdi. Oyuna sonradan giren Kang-in Lee seksen beşte farkı bire indirerek takımını umutlandırdı. Maça yedek başlayan bir diğer isim Gonçalo Ramos ise doksan artı dörtte skora eşitlik getirip maçı penaltılara götürdü. Seri atışlarda Vitinha ilk penaltıyı kaçırınca avantaj İngilizlere geçti. Buna karşın beyaz noktada da geri dönüşe imza atan Fransızlar, Nuno Mendes'in beşinci vuruşu gole çevirmesiyle rakibine dört üçlük üstünlük kurdu ve Süper Kupa'nın sahibi oldu.
Pour être honnête, je pense qu'on ne mérite pas cette
Dürüst olmak gerekirse kupayı kazanmayı hak etmedik. Tottenham altı haftadır antrenman yapıyor.
parce qu'on a pu voir la différence entre
Biz bir haftadır çalışıyoruz. Bu büyük farkı maçın ilk seksen dakikasında gördük. Ancak geçen sezon elde ettiğimiz kazanma alışkanlığı sayesinde maçı çevirdik.
une équipe comme Tottenham.
Maçın oyuncusu Paris Saint-Germain'den Ousmane Dembele seçildi.